İkinci el Xbox almaya karar verdiniz. Fakat konsol alırken nelere dikkat edeceğinizi bilmiyorsunuz. Bu videoda dikkat etmeniz gereken bütün noktalardan bahsedeceğim. Söyleyeceğim şeyleri Xbox One ve Xbox Series neslindeki bütün konsollar için baz alabilirsiniz. Hiç uzatmadan videoya başlayalım. Öncelikle şunun farkında olun. Cihazı test etmek için satıcıyla anlaşmaya çalışmayın. Alacağınız cihazı test etmek sizin en doğal hakkınız. Cihazı en az 15-20 dakika test etmelisiniz ki cihazın neyi var, neyi yok görebilin. Uzaktan satın alacaksanız da satıcıdan özel istekleriniz doğrultusunda konsoldan video çekmesini isteyin. 1. Öncelikle konsolu açın ve menülerinde gezin. Donma, tekleme gibi problemleri var mı ona bakın. Xbox One konsollarında hard disk olmasından dolayı bir tık yavaşlık olacaktır. Fakat Xbox Series konsollarında arayüz ve menü akıcı çalışıyor. 2. Bir oyun açın ve oynayın. Her iki konsolda kullanmış birisi olarak örnek vermem gerekirse Series S ve Series X çok sessiz çalışan cihazlar. Series S veya X'ten anormal bir fan sesi duyuyorsanız o cihazdan uzak durmakta fayda var. Xbox One neslindeki konsollar da Xbox Series konsolları kadar olmasa da genel olarak sessiz çalışan cihazlar. Xbox One neslindeki konsollardan ara sıra tıkırtı şeklinde hard disk sesleri de gelmekte, merak etmeyin. 3. Fan kısmından oyun oynarken oldukça yoğun bir sıcaklık gelecektir. Bu normal bir durum, endişe etmeyin. 4. 15-20 dakikalık bir oyun deneyiminde oyun veya konsol kapanıyor mu? Bunu kontrol edin. 5. Gamepad'in tuşları düzgün çalışıyor mu? Kontrolcünün analoglarında drift dediğimiz, yani analoğu kullanmasak bile kendi kendine sağa veya sola kayma gibi bir durum oluyor mu? Bunu kontrol edin. Bunu bir oyunda kontrolcüyü kendi başına bırakarak test edebilirsiniz. Aynı zamanda bütün tuşlarında bir oyuna girerek deneyin. Herhangi bir tuşta zorlanma, temassızlık yaşanıyor mu? Buna bakın. 6. Konsolun portlarına bakın. USB, Ethernet, güç girişlerinin pinlerinde zorlanmaya bağlı olarak bir eğilme, bükülme söz konusu mu? Mesela yanınıza flash bellek alın ve konsolun bütün USB portlarına takın. Eğer CD girişi olan bir konsol alıyorsanız ve satıcıda oyun CD'si varsa CD sürücüsünü kontrol edebilirsiniz. Diski okumasında, çıkarmasında bir problem var mı? Buna bakın. Ethernet kablosu takılıysa onu da sağa sola oynatın ve herhangi bir kopma yaşanıyor mu? Kontrol edin. 7. Yaşanması nadir ama HDMI portunu da ayrıca kontrol edin. Konsola bağlı olan HDMI kablosunu hafifçe sağa sola oynatın. Bakalım temassızlık yapıp görüntü ekrandan gidecek mi? 8. Konsolun garantisi varsa garanti durumunda o Xbox'ın bağlı olduğu hesapla şu siteden oturum açıldığında cihazlar sekmesinden konsolu ve gamepad'i detaylandırarak görebilirsiniz. Evet, ikinci el bir Xbox alırken başlıca dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Aklınıza takılan soru olursa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Elimden geldiğince bütün soruları yanıt vermeye çalışıyorum. Xbox konsollarıyla alakalı daha fazla videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.